Bize önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, ben adım Orhan Topuz. Yozgat Çayırlan, Curalı Beldesi'ndenim. Memur emeklisiyim. Ama doğuştan müzikle haşır neşirim, müzisyenim.
Nasıl geldi size bu müzik sevdası?
Dedem genetik derler. Bu dedem aşıkmış, Aşık İsmail derler. Ben çocukluğumda ben çok küçükken böyle köye müzisyenler gelirdi düğün çalmaya. O sesleri duydukça ürperti gelirdi bana. O kadar etkilendim çocukken. Daha 3-5 yaşındayken.
Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sayın Valimiz Gökmen Bey de geldiler.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Gökmen Bey, Sayın Valimiz yani Kayseri için müthiş bir değer. Sanattan anlayan, insandan anlayan bir valimiz. Onun da bazı isteklerini okudum burada. Çok da hoş oldu. Onu da değerlendirmişler. Fon müziği yapmışlar. Klip şeklinde. Ben de onur oldum yani, sevindim.
Hunat Çarşısı'nda kaç, kaç yıldır görev yapıyorsunuz?
Hunat Çarşısı'nda burada Hunat Çarşısı Başkanımız sağ olsun beni önceden tanır. Boş bir dükkan vardı yönetime ait. Bunu dedi abi sana vereyim. 2016'dan beri buradayım. Ne oluyor? 4, 7, 8 sene yıldır buradayım. Ve memnunum burayı açtığıma iyi etmişim.
Burada peki gençlere de örnek olmak amacıyla derslerde, eğitimlerde veriyor musunuz?
Evet, usta.
Tecrübelerinizi aktarıyor musunuz?
Tabii tabii kesinlikle. Ya ders verdiğimiz arkadaşlarımız var. Sayın savcımız bile var yani ders alan gelen buraya sağ olsunlar. Biz de katkı yapmaya çalışıyoruz.
Peki bize bir parçası söyler misiniz?
Söyleyeyim tabii.
Ne parçası?
Neşet Ertaş'tan söyleyeyim bu sefer de.
Tabii ki buyurun.
Seher vakti çaldım yarın kapısını. Kısa bir bozlak açılışı. Nedir bu başımda oy, bu sevda nedir? Düştüm ataşına oy, ben kaç senedir vay. Anladım derdime derman sendedir. Derdime dermanı ver de öyle git. Seher vakti çaldım yarın kapısını aman aman aman. Baktım yarın kapıları sürmeli aman aman aman.
Hoş bulmadım otağının yapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan hallerimi. Aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan hallerimiz. Hep gönüller muradıdır aşığın, aman aman aman. Nöbetim bekleyen alır keşin, aman aman aman. Beklemeli şu sultanın eşin, aman aman aman. Günde 100.000 kere yüzler sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan hallerimiz. Aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan hallerimiz.
Muhtarlık kaldırılmalı mı?
Görevini yapıyorsa kalkmasın. Görevini yapmıyorsa ne gereği var ki?
Genel olarak düşündüğünüzde yani muhtarlığı gerekli buluyor musunuz, bulmuyor musunuz diye soruyoruz.
Genel olarak düşündüğümü ha buluyorum. Niye buluyorum? İhtiyacımız olursa tabii ki o oluyor ister istemez yani.
Peki muhtarlarda gerekli yetki olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki olacak. İster istemez var. Yetkileri var. Aldıkları şikayeti kazaya, kaymakamlığa bildirmesi icap eder. Yetkisi bu, bunun bu kadar.
Günümüzde muhtarlar görevini yerine getiriyor musunuz?
Hiç getirmiyorlar. Hiç getirmiyorlar. Şikayetçiyim.
Neden şikayetçisiniz?
Ha, köyde köpekler dolaşıyor. Affedersiniz. Bunu kazaya bildirmiyor. Bu bir. Başıboş iş yapanlara dur arkadaş filanın tarlasından bu gitmez. Ekinini çiğniyorsun, ekinini şöyle yapıyorsun diye bir müdahalede bulunmuyorlar.
Sokak hayvanlarının uyutulması gündemde neler söylemek istersiniz?
Bence uyutulsun.
Neden böyle düşünüyorsun?
Bu kadar zarar veriyor çoluğa çocuğa, aileye. Kadın 80 yaşında, 70 yaşında elinde hiçbir karşı koyacak bir şey yok. Kadınları vurup vurup yıkıyorlar arkadaş.
Peki başka bir çözüm yolunu bulunabilir mi?
Başka bir çözüm yolu bunlara barınak yapılıp ortadan böyle kaldırılması yani.
Hangi mahallede yaşıyorsunuz Kayseri?
Ben Felahiye'nin Büyük Turan Mahallesi'nde yaşıyorum.
Peki Felahiye'de böyle bir durumla, sıkıntıyla karşılaşıyor musunuz?
Evet, evet. Hala şu an için köpekler sokakta dolaşmakta yani.
Belediyeden ne gibi yardım bekliyorsunuz?
Belediye toplasın, barınaklara götürsün efendim.
Çelik.
Fenerbahçe biliyorsunuz teknik direktörlük görevine Jose Mourinho getirdi.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Hani Jose Mourinho zaten dünya çapında bir isim. O yüzden mutluyuz. Ali Koç Başkanımızı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz ona.
Biliyorsun transfer sezonuna Fenerbahçe biraz durgun başladı ama son bir haftada özellikle 3 tane kap bildirimi geldi.
Evet. Dün 3 tane oldu.
Cenk Tosun olsun, Saint-Maximin olsun ve Oğuz Aydın son olarak kadroya katıldı.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersin? Bu oyunculardan memnun musun?
Oyunculardan memnunum. Özellikle Saint-Maximin'den, yani 100 milyon euro verilmiş bir oyuncuyu bizim de kendimize getirmemiz büyük bir başarıdır bence. Fenerbahçeler de böyle düşünüyordur diye.
Haftaya biliyorsun Lugano karşılaşması var Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalabilir mi? Hasret son bulur mu?
Hasret son bulacak. Bu sene de inşallah şampiyon olacağız.
Peki son olarak Fenerbahçe'den bir futbolcunun yerinde olmak istesen hangi futbolcu olurdu?
Futbolcunun yerinde Ferdi Kadıoğlu.
Ferdi Kadıoğlu. Neden Ferdi Kadıoğlu?
Çok çok seviliyor kendisi. Ben de seviyorum. Yani hem Fenerbahçe'de seviliyor hem Türkiye'de seviliyor.